Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Yusuf. Bugün sizlerle sosyal bilgiler ve fen bilimlerinin sorularından biraz çözeceğiz. Öğretmen Evde Yayınlarına da çok teşekkür ederim. Çok güzel sorular hazırlıyorlar. Çok seviyorum. Biz o zaman dersimize başlayalım. Kanala abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Başlıyoruz. Aşağıdaki teknolojik ürünlerin kullanım alanlarının panodan faydalanarak altlarına yazınız diyor. Biz mikrodalga fırını günlük yaşamımızda kullanıyoruz. O yüzden buraya günlük yaşam yazacağız. Hemen yanında arkadaşlar M R cihazı var. M R cihazını biz sağlıkta kullanıyoruz. Beynimizin görüntüsüne bakmak için. Hemen yanında arkadaşlar yazıcı var. Biz bunu eğitimde kullanıyoruz. Yanında arkadaşlar uçak var. Uçağı bir ulaşımda kullanıyoruz. Bir yerden bir yere gitmek için. Hemen altında arkadaşlar radyo var. Biz radyoyu iletişimde kullanıyoruz. Hemen yanında telefon var arkadaşlar. Biz telefonu iletişimde kullanıyoruz. Yanında arkadaşlar bir doktor bir kadına bakıyor. Ben bu aleti bilmiyorum ama sağlıkta kullanıyoruz. Yanındaki stetoskopu da sağlıkta kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen altında arkadaşlar ee, ne deniyor? Projeksiyon var arkadaşlar. Projeksiyonu biz hem iletişimde hem de eğitimde kullanıyoruz. Şimdi eğitim. Yanında arkadaşlar araba var. Arabayı biz bir yerden bir yere gitmek için yine ulaşımda kullanıyoruz. Hemen altında arkadaşlar, altında diyorum işte, yanında çamaşır makinesi var. Biz bunu günlük yaşamımızda kullanıyoruz. Onun yanında arkadaşlar televizyon var. Biz bunu iletişimde kullanıyoruz. Arkadaşlar biz bilgisayarı hem iletişimde hem de eğitimde kullandığımız için buraya ikisini de yazacağım.
Yanında arkadaşlar e, buğdayları biçen bir makine var. Biz bu makineyi üretimde kullanıyoruz. Arabayı işte aracı. Hemen yanında ütü var. Biz bunu günlük yaşamda elbiselerimizin kırışıklığını düzeltmek için kullanıyoruz. Yanında fabrika var. Fabrikada biz demir, plastik gibi şeyler üret, ürettiğimiz için üretimde kullanıyoruz fabrikayı. Hemen arkadaşlar altında otobüs var. Otobüs ulaşımda kullanıyoruz. Yanında akıllı tahta var. Biz bunu eğitimde kullanıyoruz. Yanında arkadaşlar gene uçak var. Biz bunu ulaşımda kullanıyoruz. Ve onun yanında da arkadaşlar buzdolabı var. Biz bunu günlük yaşamımızda kullanıyoruz. Bu sayfa bitti arkadaşlar. Diğer sayfaya geçelim. Bu sayfada arkadaşlar aşağıdaki teknolojik ürünlere uygun kutucuğa yazınız diyor. Ee, beslenmede arkadaşlar buzdolabı var, fırın var. Hemen yazalım. Fırın. Ondan sonra ocak. Daha da yok arkadaşlar. Temizlikte teknolojide elektrik süpürgesi, sığmayacağı için kısaltarak yazıyorum. Ondan sonra arkadaşlar çamaşır makinesi. Ondan sonra bulaşık makinesi. Daha da yok arkadaşlar. Eğlenmede ve bilgi edinmede teknolojide arkadaşlar tablet kullanıyoruz. Televizyon kullanıyoruz.
Ondan sonra arkadaşlar başka başka galiba arkadaşlar başka da yok. Aslında bilgisayar da var. Bir de arkadaşlar telefon var. Bunları arkadaşlar bir de haberleşme kategorisini de yazacağım. Son aynılarını hemen yazayım yine. Çünkü haberleşmede de aynıları var. Evet arkadaşlar tablet var. Yine televizyon var. Bilgisayar var. Ve telefon var arkadaşlar. Ulaşımda teknolojide arkadaşlar. Şöyle bakalım. Direkt tramvay var. Ondan sonra arkadaşlar başka metro var arkadaşlar. Başka da yok. Metro. Sağlıkta teknolojide arkadaşlar M R cihazı var. M R var. Ondan sonra hmm, tansiyon aleti var. Tansiyonumuzu ölçmek için. İşte ondan sonra ilaçlar ve tomografi var arkadaşlar.
Tomografi. Tomografi. Ve son kategori eğitimde teknoloji. Galiba arkadaşlar pek ben de bilmiyorum ama galiba müzik sesi de eğitimde. Bunu bilenler varsa arkadaşlar yoruma yazabilir. Ondan sonra akıllı tahta var arkadaşlar. Başka arkadaşlar bir dakika. Burada yine fark ediyorum. Radyoda haberleşmedi. Bir telefon yanına yazalım. Radyo. Aman aman unutmayalım. Ben gözden kaçırdım. Siz gözden kaçırmayın. Ondan sonra galiba arkadaşlar daha da yok gibi. Fotoğraf makinesi de eğlenme de olabilir de. Çünkü eğitimde değil. Biliyorum fotoğraf makinesinin eğitimde olmadığını biliyorum. Ve arkadaşlar zannımca ses cihazları. Bu kadar. Bir de arkadaşlar ben gene gözden kaçırdım. Tepegöz var. Tepegöz nedir diye sorarsanız, tepegöz arkadaşlar projeksiyonda kullanılıyor. Projeksiyonun perdeye yansımasını sağlayan şey tepegöz deniyor. Yanlış bilmiyorsam. Hemen arkadaşlar diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Teknolojik ürünler sayesinde pek çok zor iş kolaylıkla yapabiliriz. Zor işi evet arkadaşlar bu doğru. Tramvay ve otobüsün kullanım alanları aynıdır. Tramvay ve otobüs evet arkadaşlar ikisi de ulaşımda. Tomografi eğitim alanında kullanılan teknolojik üründür. Yanlış, tomografiyi biz e, sağlıkta kullanıyoruz. Teknolojik ürünler eğitim alanında kullanılmaz. Yanlış arkadaşlar. Yani iki doğru iki yanlışımız var. Hemen arkadaşlar diğer sayfaya geçelim.
<clears throat> Arkadaşlar bu sayfada kesme var. O yüzden ben önce en son sayfayı yapacağım. Ee, burayı yaptıktan sonra diğer tarafı yapacağım. Çünkü kesme var. Buradaki soruları da etkiliyor kesme. O yüzden önce burayı yapalım, öğrenelim. Sonra diğer sayfadaki etkinliği yaparız. Aşağıdaki ifadeler doğruysa başına D, yanlışsa başına Y yazınız. Evet arkadaşlar, doğru yanlış yapacağız gene. Gaz halindeki maddeler, bu bu arada fen arkadaşlar. Gaz halindeki maddeler sıkıştırılabilir. Doğru arkadaşlar. Eğer bir yanlışım varsa siz lütfen düzeltin yorumlarda. Küçük taneli maddeler akışkandır. Evet arkadaşlar, küçük taneli maddeler tuz, şeker gibi. Bunlar küçük oldukları için sıvı gibi akışkanlardır ve bulunduğu kabın şeklini alırlar. Sıvı maddelerin belirli bir hacimleri vardır. Sıvı maddelerin belirli bir hacmi yoktur arkadaşlar. Yanlış. Katı maddelerin var. Sıvı maddelerin belirli bir hacmi yok. Mesela bu kocaman odaya su döksek olur. Kocaman dünyaya su döksek gene olur. Bir belirli bir hacmi yok. Katı maddeler akışkan değildir. Evet arkadaşlar, değildir. Gaz halindeki maddeler bulundukları ortama yayılır. Yayılır arkadaşlar, doğru. Katı maddeler konuldukları kabın şeklini almazlar. Evet arkadaşlar, ama burada küçük taneli e, katılar demediği için ya da maddeler, bu yanlış olacak. Küçük taneli katılar bulunduğu kabın şeklini alıyor demiştim. Sıvı haldeki maddeler sıkıştırılamaz. Yok, sıkıştırılır. Bu yanlış. Sıvı haldeki maddeler belirli bir şekle sahiptir. Belirli bir şekle sahip değil arkadaşlar. Bu yanlış. Gazlar renksiz olduğundan görülemez. Doğru arkadaşlar. Gazlar renksiz olduğu için görünemez. Gazların bir rengi yok. Katı maddelerin şeklini kuvvet uygulayarak değiştirebiliriz. Ee, kuvvet uygulayarak, evet doğru. Sıvı halindeki maddeler akışkandır. Evet arkadaşlar, doğru. Suyu biz nasıl içiyoruz akışkan olduğu için. Gazlar bulundukları kabın şeklini alır ve hacmini doldurur. Doğru arkadaşlar. Madde doğada iki halde bulunur.
Bundan arkadaşlar pek emin değilim. Katı sıvı gaz. Bu bence yanlış arkadaşlar. Yanlışsa da siz e, yorumlarda da lütfen doğrusunu yazın. Sevinirim. Katı maddelerin belirli bir şekli ve hacmi vardır. Evet arkadaşlar, doğru. Evet arkadaşlar, doğru yanlış bitti. Maddenin hallerine örnekler yazın. Evet arkadaşlar, ben her birine beşer örnek yazacağım. Katıya mesela kalem, taş, ondan sonra masa, ondan sonra ne diyebiliriz? Tablet. Son örnekte hmm, ne diyelim ne diyelim? Duvar. Ne de olsa katı madde. Sıvılara beş örnek. Su, deniz, ondan sonra hmm, benzin, benzin, hmm, başka ne yazabiliriz? Küçük taneli katılar, katılar. Bunlar da arkadaşlar akışkan. Aklıma arkadaşlar beşinci örnek gelmiyor. Meyve suyu yazalım. Umarım suyla aynı yere girmez. Meyve suyu. Gaza da buhar. Daha doğrusu bir dakika. Su buharı. Ondan sonra egzoz. Egzoz. Doğru mu yazdım yanlış mı pek bilmiyorum. Egzoz yazalım. Egzoz. Bir dakika arkadaşlar ya. <laughs> Egzoz. Ondan sonra gaz maddeleri örnek. Vallahi arkadaşlar aklıma başka bir örnek gelmiyor. Onları da artık siz bulursunuz. Ve şimdi arkadaşlar son etkinlikteyiz.
Evet arkadaşlar, hemen yandakileri kesip geldim. Burada da arkadaşlar aşağıdaki görselleri kesip uygun kutucuğa yapıştırmanız falan filan yazıyordu. Kestim işte. Hemen arkadaşlar buradan rastgele çekip yapıştıracağım. Bir tane çektim. Neymiş arkadaşlar? Hortum. Hortum bir gaz örneği. Hemen yapıştıralım. Bir dakika. Şöyle. Hemen şöyle yapıştıralım. Yapıştırıcımız. Yapıştırıyor. Yapıştıralım. Uy. İyi. Elime geldi neyse. Sizden ve dersten önemli arkadaşlarım benim. Hortum arkadaşlar gaza yapıştırıyoruz. Gaz örneği olduğu için gaza yapıştırdık. Hop, çektim. Neymiş? Araba. Bu, bu katı örneği arkadaşlar. Hemen yapıştıralım. Evet arkadaşlar, arabayı katıya yapıştırıyorum. Çekiyorum arkadaşlar. Hoppala. Yağmur. Bu bir sıvı örneği. Hemen yapıştıralım. Hemen yapıştıralım arkadaşlar. Çekiyorum. Çektim. Neymiş bu? Çözemedim. Parfüma. Parfüm de arkadaşlar bir gaz. Hemen yapıştıralım. Evet arkadaşlar, hemen yapıştırıyoruz gaza. Yapıştırdık. Ne dursun bu. Çekiyorum. Ama aha. Neymiş? Kahve, çay. Hemen yapıştıralım. Evet arkadaşlar. Bunu sıvıya yapıştıralım. Yapıştı. Hemen çekiyorum. Ve geldi. Ayı geldi. Ayı katı. Hemen yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, bu katı hemen katılara yapıştırıyoruz.
Her yerim yapışkan oldu. Neyse arkadaşlar. Çıkıyorum. Allah gelmiyor. Heh. Geldi. Sabun. Bu bir sıvı. Hemen yapıştıralım. Evet, yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bak. Çıkıyorum. Su geldi. Bu da sıvı. Hemen yapıştırıyoruz sıvılara bunu da. Hop, hoş geldi sıvılara su. Çekiyorum. Ha, ne kadar şanssızım. Ama şanslıyım. Hep su geliyor. Hemen yapıştıralım. Hemen yapıştırıyoruz arkadaşlar sıvıya. Aslan katı. Hemen yapıştıralım. Hemen katılara yapıştıralım. Hoş geldin aslancık. Top geldi. Katı. Hemen yapıştıralım. Yapıştırıyoruz arkadaşlar katılara. Hoş geldin. Gene katı geldi arkadaşlar. Kalem hemen yapıştırıyoruz. Şöyle bakın. Kalem hemen yapıştıralım. Hemen yapıştıralım arkadaşlar katılara. Hemen çıkıyorum. Deniz geldi arkadaşlar. Sıvı. Evet, bu deniz. Evet, yapıştırıyoruz arkadaşlar. Valla bir satır daha bitti sıvılarda. Hemen çıkıyorum. Kek geldi katı. Hemen yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, yapıştıralım bunu da katıyla. Yapıştırdık. Hemen gene arkadaşlar sıvı geldi. Su. Hemen yapıştıralım. Yapıştırıyoruz arkadaşlar sıvılara. Hoş geldin sıvılara. Hediye paketi arkadaşlar. Katı geldi. Hemen yapıştıralım. Evet arkadaşlar, hemen bu hediye paketini de katılara yapıştırıyorum. Hoş geldin katılara hediye paketi. Hemen çıkıyorum. Bitmek üzereler. Pekmez geldi arkadaşlar. Sıvı. Hemen yapıştıralım. Hemen yapıştıralım arkadaşlar bunu da sıvılara. En çok bu arada sıvı ve katı oldu. Birinci galiba sıvı olacak. Hemen çıkıyorum. Bu ne? Arkadaşlar ben bunu anlayamadım. Ne bu? Bunu anlayamadım arkadaşlar. Bu kalsın. Yenisini çekeyim.
Dondurma geldi arkadaşlar. Dondurma galiba katı. Hemen katılara yapıştıralım. Evet arkadaşlar, hemen katılara yapıştıralım dondurmayı da. Dondurma eriyince sıvı olur ama gerçekte katıdır. Hemen bebek oyuncağı, yani ismini bilmediğim için bebek oyuncağı diyorum. Ee, bu da katı. Evet arkadaşlar, hemen bunu da yapıştıralım. En az gaz oldu ya. <laughs> Üzüldüm gaza. Hemen çekiyorum. Bulut, gaz. Hemen onu da gazlara yapıştıralım. Hemen arkadaşlar gazlara yapıştıralım bulutu. Şöyle. Hoş geldin. Üçüncü gazımızsın sen. Ve buz. Katı. Eriyor ama bugün de katı olacak. Ben katılara yapıştırıyorum. Hemen yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, bu da son parçamızdı. Ve katılara yapıştırıyoruz. Ve birinci katı oluyor. İkinci sıvı ve üçüncü de gaz. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız da çok sevinirim. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Yeni attığım videolardan hemen haberdar olun. Bu video bu kadardı. Görüşürüz. İyi dersler. Hoşça kalın.